Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi üç. Yani Kurban Bayramı'na üç gün var. Burası Bursa'nın Alacahırka Kurban Pazarı. Bu gördüğünüz yer diğer günler, yani kurban öncesi ve sonrası pazar yeri olarak kullanılıyor. Şöyle gösterelim. Burası Bursa'nın surları, Hisar bölgesi, Pınarbaşı, Alacahırka. Fiyatlar çok yüksek. Geçen seneye oranla aşağı yukarı yüzde yüz otuzun üzerinde, yüzde kırkın üzerinde bir zam var. Tabi bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de girdi maliyetleri. Örnek veriyorum, şu gördüğünüz kurbanları vatandaş Simav'dan getirmiş. Ee, geçtiğimiz yıl diyor yüz yirmi beş lira olan elli kiloluk yemin torbası beş yüz yirmi beş lira oldu diyor. Bu şu demek oluyor, yüzde dört yüz bir zam var. Girdi maliyetlerinin düşürülme, düşürülememesi hem üreticinin üretimden az, e, çekilmesine hem de e, kurban almak isteyenlerin de yüksek fiyatlardan dolayı alamamasına neden oluyor. Bu kurbanlıkları da arkadaş Keles Epçelerden getirmiş. E, beş bin liradan dokuz bin liraya kadar e, orta boy kuzu bunlar. Kurbanlıklar olduğunu söyledi. Evet, devam ediyoruz. Fiyatlar e, örnek vermek gerekirse on bir, on iki, on üç, dokuz, sekiz, yedi civarlarında.
Aynen. Ne dedin değil mi, ne dedin? Öğleden sonra ben eve, eve giderken. Ne dedim? Benimkini on lira bıraktım. Ahmet'inkini on dört dedim. Ben dedim düşüktür dedim. Sen şimdi nereye çıkıyorsun?
Vatandaş böyle getirmiş de kontrolün içerisinde e, aşağı yukarı on bir tane, on tane kurbanlık var burada. Pazarda alışveriş yok. Evet abi, buradaki kuzulara on iki on üç istiyor. Nerenin kurbanlıkları abi bunlar?
Bunlar domaniç yaylamalı abim.
Domaniç.
Domaniç, domaniç.
Ne diyorsun şu ko- koça?
Bu koç satıldı işte orada.
Öyle mi? Şu yanındaki on bir.
Yanındaki on bir.
Şu abi o da satıldı.
Evet. Bu da satıldı.
Şu
Bunlar on bir, on iki, on iki buçuk arası geçiyor.
anladım. Böyle bu şekilde.
Bu şekilde evet.
Anladım.
Daha ufaklarımız da var. sekiz, on dokuz.
Abi neden yüksek bu fiyatlar böyle? Girdi maliyetlerinden mi?
Vallahi abim her şey yüksek.
Neden?
Her şey ne alırsan kibrit çöpü alsın bir lira kibrit çöpü üçe katladı, beşe katladı.
Aynen.
Aynen öyle yani.
Mesela şöyle söylüyorlar.
Evet.
Geçen sene yüz yirmi beş liraymış yemin torbası.
Evet.
Bugün beş yüz küsür lira olmuş.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen. Yani yüzde dört yüz zam var.
Geçen sene geçen sene sekizden dokuzdan yüz otuz liraya aldığımız bir yeminen iki milyara kuzu satıyorduk. Cebimize para kalıyordu. Şimdi on milyara da satacağız, on ikiye de satacağız. Aldığımız maliyetler, gettiğimiz maliyetler yüzünden cebimizde para yani kalmıyor.
Evet öyle, aynen öyle.
Aynen.
Kibrit de alsın bir liraya beş lira oldu.
Aynen. Mesela bir, bir balya saman ne kadar abi şu anda?
Geçen seneden bu yana. Bir balya zaman iki yüz kayma şimdi yonca balyası.
Yonca, yonca, yonca da öyle mi kardeş?
Yonca balyası iki yüz lira. Yonca burada satanlar üç yüz lira abi.
Aman ya Rabbi.
Bunu geçen sene altmış kaymadı.
Geçen sene ne kadardı mesela abi? <laughs>
altmış yetmiş kaymadı, en iyi balya, güzel balya.
Evet. Tarım Bakanı duysun bunları. Bu üreticinin perişanlığını duysun.
Evet evet aynen öyle.
Hmm, aynen. Abi sen söylesene, biraz önce bir şey söyledin. Seçimden önce, yani yirmi sekiz Mayıs'tan önce bir torba yeme ne kadar zam geldi?
Seçimden, evet seçimden, evet seçimden sonra yüz, yüz elli kaymış.
yüz elli lira zam geldi.
Evet.
Yani ne kadardı? Örnek veriyorum, herhalde üç yüz elli civarlı.
Ha, üç yüz otuza aldığımız yemi şimdi dört yüz yetmişe alıyoruz.
dört yüz elli.
Evet. Yani beş yüz lira, dört yüz yetmiş lira o civarlarda değişiyor piyasa demek ki.
Evet.
Aynen öyle.
Mesela geçen sene şey dedin abi, e, otuz tane kurbanlığı Domaniç'ten.
Ne? Evet. otuz tane kurbanlığı Domaniç'ten altı yedi yüz kayma arkadaşım ben Doman Bursa'ya koy dediğim zaman adam koşup getiriyordu. Bugün üç buçuk milyara getiremiyoruz arabayı.
Evet. Neden? E, akaryakıt fiyatları yükseldiği için.
Aka, ak, akaryakıt fiyatı geçen sene on altı on yedi milyara yerden mazot aldığımızda bugün otuz milyona yirmi yedi milyona vurdu şey mazot. Hani her şey böyle yani bir, bir hayvan değil yani.
Aynen.
Bir hayvan değil.
Evet. Durum bu.
Evet.
Perişan bir durum söz konusu. Maalesef. Yani sıkıntı çok büyük. Girdi maliyetlerindeki artış hayvancıları, hayvancılık yapanları, üretim yapanları perişan etmiş durumda. Alacahırka'nın pazarının dış tarafı. Geçen sene buralarda kotralar yoktu. Bu sene var ama işte malum biraz önce belirttiğimiz gibi bayrama üç gün kala doğru düzgün alıcı yok.
Hamur oluyor biliyor musun?
Kolay gelsin abi.
Eyvallah abi.
Evet.
Buyurun yardımcı olun.
Kardeş kaç para keçiler be?
Keçiler, <clears throat> takalar on üç, bu altı buçuk.
Anladım. Peki on üç mü dedin?
Aynen, taka on üç.
Hı. Sen nerelisin kardeş?
Biz Afganistan'da. Aynen, Daynıca'da getirdim hayvanlar.
Afganistan'dan mı geldin? He? Ne?
Daynice.
Daha yenice.
Daynice.
Bak burada <laughs> Alacahırka Kurban Pazarı'nda bir Afganistanlı kardeşle karşılaştık.
Aynen.
Çobanlık yapıyorsun herhalde.
Aynen, aynen.
Evet.
Geliyor sana beklerim.
Anladım. Tamam. Kolay gelsin kardeş.
Tamam abi.
Ne zaman geldin kardeş Afganistan'dan?
Üç sene oldu.
Üç sene.
Aynen.
Çobanlık yapıyorsun. Aynı yerde mi çobanlık yapıyorsun?
Kurbanlık yapıyorum. Yok, geç, şey, Ankara'da bir sene çalıştım.
Anladım.
Sonra iki sene var burada çalıştım.
Nasıl geldin Türkiye'ye?
Türkiye Kaşak'ta geldim abi.
Kaçak mı geldin? Anladım.
Yani.
Peki ne yapacaksın? Duracak mısın Türkiye'de? Ne yapacaksın kardeş?
İyi, güzel.
Öyle mi? Türkiye güzel mi?
Allah razı olsun hepsine. Millet, Türkiye'den Allah razı olsun.
Eyvallah. Ne kadar maaş alıyorsun çobanlık maaşı kardeş?
Aa, asgari ücret alacağız.
Evet.
Başka da mesela patron bir milyon, iki milyon.
Kendini vereceğiz.
Aynen. Nerede yatıp kalkıyorsun?
Orada şey, Daynice'de çiftlik var.
Anladım.
Orada yatak var, her şey var orada.
Orada yatıp kalkıyorsun. Tamam. Yemek var.
Ekmek, her şey patron veriyor orada, alıyoruz diyorsun yani.
Çay var. Öyle. Evet. Eyvallah. İsmin neydi kardeş?
Bilal.
Bilal.
Evet.
Öyle mi? Memnun oldum. Benim de ismim Bilal.
Yani memnun oldum.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Evet. <laughs> Alacahırka Kurban Pazarı'nda Bursa'da bir Afganistanlı çoban kardeşle karşılaştık. Üç sene önce Bursa'ya, Ankara'ya gelmiş. Daha sonra da Bursa'ya gelmiş. İki yıldan beri aşağı yukarı e, Dağ Yenice'de e, bir çiftlikte çobanlık yapıyormuş. Abi bayram tıraşı yapıyor kurbanlığa. Kurban bayramına biraz önce belirttiğimiz gibi iki gün var. Burası bir kere daha ifade edelim. Alacahırka Kurban Pazarı. Evet. Abi neden kırkıyorsun? Öyle mi? Evet. İşte görüyorsunuz. Hayvan sahipleri var ama alıcı yok.
Şu an yüz yüz elli falan sıra var. yedi yüz kuzu kesiyor normalde burada. Öğlene kadar.
Kardeş kaçar para be?
Buyur abi.
Kaçar para?
Abi yedi liradan başlıyor. on liraya kadar, on bir liraya kadar kuzu var.
Evet.
Her bütçeye kurbanlık var abi.
Da çalışıyorlar. Neler yapıyorlar? Hayvancının, çiftçinin hali bu işte görüyorsunuz. Samanların, yoncaların üzerine yatmış arkadaş. Yorgunluk. Merhaba kardeş. Pazarın hali bu. Abi kaçar para kurbanlıklar?
Yedi buçuk, sekiz o arada yani. Benimkiler öyle kale pazar yerini bilmiyorum.
Aynen. Doğru. İşte sekiz, dokuz, on, on bir o civarlarda.
Vatandaş ne diyor? Ha. Vat, vatandaş Keles, dili, Delice.
Nerenin kurbanlıkları bunlar abi? Keles'ten. Evet. Şu ne kadar mesela abi?
Sekiz.
sekiz. Onun yanındaki
Sekiz. On sekiz, yedi buçuk.
şu.
Sekiz, yedi buçuk. O arada gidiyor.
Abi yem çok pahalı değil mi?
Yem çok bağlı. Yem, ot çok bağlı. Çoban yok.
Çoban neden yok abi?
Çoban yok da ondan yok o ya.
Yani yapmak istemiyor mu gençler bu işi?
Gençler yanmıyor. Bu, bu işe de gençler yanmıyor.
Anladım.
Ne yapalım? Elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz.
Evet. İşte bir de böyle gösterelim kurban pazarını. Üretici adeta e, maliyet kıskacına hapsedilmiş durumda.